Kanalıma Alev'in Dünyası'na hoş geldiniz. Nar gibi kızarmış alabalığa ne dersiniz? Omega 3 bakımından zengin olan alabalığı haftada en az bir kere tüketiyorum. Sağlıklı, hafif balığı hadi pişirmeye başlayalım. Üzerine birazcık sıvı yağ sürelim. Ben zeytinyağı tercih ettim. Biraz karabiber ve tuz. Yine aynı şekilde iç kısmına zeytinyağı sürelim. Çekilmiş karabiber ve tuz ilave edip çiftli balık tavasında pişirmeye başlayabiliriz. Alabalığımız tavada kızarırken kırmızı lahana salatamızı da yapmaya başlayalım. Bir adet kırmızı soğanımızı doğrayıcıdan geçirelim ya da kesme tahtasında jülyen şeklinde doğrayalım. Kırmızı lahanamızı doğrayalım ya da rendeleyelim. Biraz tuz, biraz sumak, nar ekşisi, sirke.
Karabiber, biraz kırmızı biber, biraz da zeytinyağı ilave edip 5 dakika boyunca ovalım. Salatamızı yaparken balığımızın bir yüzü kızardı bile. Ovduğumuz kırmızı soğan ve kırmızı lahanamıza 2 adet havuç rendeleyelim. Salatamızı yaparken alabalığımız pişti bile. Nar gibi kızarmış alabalığımızı servis edebiliriz. Afiyet olsun.